Bendeki aşk. Aşk bir hayaldir. Aşkın sahibesine ulaştığında aşk uçar gider. Çünkü hayalinde büyüttüğün aşkla yüzleşiyorsun. Ve anlıyorsun ki aşka aşk eden sevgili değil, senin bir yansımandır. Üşüyordun ve telaş içindeydi tenin. Beni arar ama bilmezdim bendeki hasreti. Oysa hasretindi yüreğimi ısıtan ey sevgili. Şimdi sen benle yapamazsın da, kopamazsın da. Ben gerçek aşkı buldum. Gerçek aşk tanımsızdır.